Edirnespor ile Somaspor arasındaki kupa maçı tatil edildi. Edirnespor ile Somaspor arasındaki Ziraat Türkiye Kupası birinci eleme turu maçı, sahaya dokuz futbolcuyla çıkan Edirnespor'un üç oyuncusunun sakatlık gerekçesiyle mücadeleye devam edememesi dolayısıyla altıncı dakikada tatil edildi.
Şimdi arkadaşlar bugünkü maça çıkmamızın sebebi normalde bu şartlarda e, maça çıkmamız çok e, hoş olmadı ama e, statü gereği çıkmamız gerekiyordu. Çünkü bunun e, Türkiye Futbol Federasyonu tarafından e, cezai bir yaptırımı var. Önümüzdeki sene e, Türkiye Ziraat Kupası'na katılmama, artı para cezası, e, gelen deplasman takımının e, tüm masrafları kulübümüze rücu edileceği için elimizde mevcut olan e, dokuz tane oyuncumuz olduğu için e, biz bu dokuz tane oyuncuyla çıkmak zorunda kaldık. Rakibimiz tabii Somaspor, yani ikinci lig ekibi. Bunlarla burada koru koru mücadele etme gibi bir şansımız yok. Bu süreç e, bugün bu şekilde atlatıldı. Sizin de gördüğünüz gibi şu an kulübümüzde yirmi tane yeni transferimiz var. E, aslında kadromuz hazır. Yani bugün buraya e, biz transferimizi açmış olsaydık, tam kadro çıksaydık çok keyifli ve zevkli bir maç olacaktı. Ama transferimizi açamadığımız için e, maalesef e, bugünkü süreci yaşamak zorunda kaldık hep birlikte. Maça gelip e, maçı izlemeden beşinci dakikada ayrılan taraftarlarımızdan da cami olarak özür diliyoruz. E, tabii arkadaşlar bu e, bugün atlatıldı, bitti. Bu çok büyük sıkıntı değil aslında ama bundan sonraki süreç aslında çok e, sıkıntılı bir sürece girdik. E, hafta sonu oynayacağımız bir e, Galata Spor deplasmanı maçımız var. Yani biz bu transferi açamazsak e, mevcut olan yedi tane dokuz tane futbolcumuz var. Bunlarla gidip orada e, musabakalara katılmama gibi durum söz konusu gündeme geldi. İşte bunların e, bir an evvel e, aşılması gerekiyor.